Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nusrat Harbi Çanakkale devamını oynayacağız. Şimdi bu sefer şeyi oynayacağız.
Nedir durum?
Neydi onun adı?
Ama Balaban yok ortalarda. Ben de CHP'yi göndereceğim.
Nusrat'ı.
Siz yine de gözünüzü dört açın ha.
Yani bu sefer şimdi Mayın Fundo ile başlayalım ortasından.
Saatte kontrol ettirin.
Biraz risk. Bu belki de en riskli görev olabilir. Ay şu bir beyaz şey tüyleri dike. Hayır. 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 Allah. Gittik. O zaman bombardıman. Uçan kahraman of. <clears throat> Oğlum çok güzel ya. Evet, aferin yiğidim.
Dur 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 lan dur. Ne yapıyorsun dur. Abi ne oluyor ya? Bırak şunu.
Evet. Bomba atacağız kamp bölgelerine ve cephelere.
Aradılar mı? Dükkana mı geldiler? Bilmiyorum abi, bana sadece Çeleng'in gideceği adresi verdiler.
Arkadaşlar dur bir dakika, bir şey soracağım. Anne! Orada mıydı tam? Anneme seslendim o kadar. Şöyle alçak uçak da daha hızlı gidiyoruz.
Tamam. Tamam sakin olun.
Oğlum çok uzak ya.
Abi. Benim artık senden başka hiç kimsem yok. Biz beraberiz koçum. Merak etme.
<clears throat> Hemen bombayı yapıştırayım bir. Biraz alçak uçacağım yine. Oy.
Senin sevdiğin yemekleri yaptım.
Şöyle bir alçak şey yapmayayım.
Al bakalım. Tamam.
Ha, düşmanın yerine bomba atacağım.
Üstüne içersin, olur mu?
Biraz var.
Ay.
Yarın kontrolümüz var. Bakalım doktor ne diyecek.
Biraz şey oldu ya.
Özür dilerim abla.
Evet, bir tane daha bomba attım.
Seni de üzüyorum böyle.
O nasıl laf duymamışım benim.
Bir tane daha attım. Ve 15 mermi.
Babam olmasa
Düşmanı artık yeneceğiz. Dünyanın en güçlü ülkesi Osmanlı olacak.
Ablam karışıyor ama.
Çünkü Osmanlı tarihi bu yıl. Yani şu anda oynadığımız oyun Osmanlı. Türk değil, yani Osmanlı diyelim.
İşte.
Canım benim, yapma böyle.
Buraya da at.
Babanın ne kadar üzüldüğünü sen de görüyorsun.
Çok güzel.
Üzülse ne olacak abla? Neye yarayacak?
12 dakika süremiz var bir de.
Bir şeyler olur. Babam sinirlenir, üzülür, kızar, bağırır, çağırır, patlar sağa sola. Ama günün sonunda olan sana bana olur.
Buraya atmak da riskli.
Benim bütün çocukluğum böyle geçti.
Oo, biraz kan çıkıyor ya.
Nasıl özet? Mesut Güler ile şiddetli yaşam.
Öfkeni anlıyorum. Ama sen bu söylediklerine inanıyor musun? Baban bizi gözünden bile sakınır.
Sakınmasın. Sakınmasın.
Atıldı.
Sen de benim canımsın. Ayşecan da öyle.
Bu arada hemen şöyle dönelim.
Ama görüyorsun halimizi. Sana bir şey diyeyim mi? Bana artık olan oldu.
Biraz yüksek uçayım ya. Daha da mantıklı.
Yol yakın, babamdan kurtuldum.
Evet. Beni vurmasınlar bunlar. Haydi lan at. At lan. Attım. Bunları çocuklar izlemesin çünkü çok kanlı şeyler var yani. Tabii eğer kana dayanabilir.
Eski fiyattan alacağız ama nakliyeden 200 ton artacak.
Dur o zaman neyse.
Gecikecek mi peki sen onu söyle. Mal yolda. 10 gündür okyanusta. Vaktinde gelecek. Ha bir de ağam. Venezuela'daki ortaklar sana hediye yolladı.
Şuraya da at. At şuraya da. Son 7 mermi. Nereye atacağım sonuncuyu? Veya kaç tane buraya? Evet. Son bölge nereye lan?
Bu yükü nasıl?
Bura. Evet.
Cartel para el patron Adem saludos.
Diyor ki kartelden patrona Adem'e selam.
Caracas en İstanbul son de la misma sangre. Respeto y
Caracas ve İstanbul aynı kandandır. Saygı ve ateşle.
O mallar buraya ulaşmazsa ateşi sorarım ben onlara.
Ağam misafirin geldi.
Al onu içeri.
Hayırdır ağam?
Seni biriyle tanıştıracağım Dursun.
Niye alçak uçuyorum lan ben?
Hoş geldin Cevher.
Hoş bulduk Adem ağa.
Evet, bomba attım ve yok oluyorlar.
Arkadaş yeni mi?
Yeni olan ben değil, sensin aslanım.
Aslanım.
Evet. Şu anda ben kulaklık takıyorum.
Yersiz olsun.
Ne kulaklığı takıyorum söyleyeyim mi? JBL yani JBL kulaklık. Yani o yuvarlak kulaklık, öyle küçük kulaklıklardan değil, büyük. Mavisinden annem aldı bana. Hatta bugün doğum günüm, kutlayanlar olsun bu videoyu izlediğinde.
Cevher İstanbul'daki yeni ortağımız. Adamlarıyla beraber
Evet, son iki mermi kaldı. Onu da gemiye mi atacağız ya?
Dursun da yurt dışındaki bağlantımız. Bugün geldi.
Anlaşıldı.
Alçal biraz.
Yanınıza basmışsınız.
Vur onu.
Buradan da oraya gidiyor.
Evet, doğru anlamışsın. Bravo.
Biraz denize alçak uçayım bir. Biraz dediğime de bakmayın. Bakın nasıl alçak uçuyorum.
Operasyonu Dursun yapacak.
Sanki gemi gibiyim. Allah! Öldük la. Tekrar yap. Ah be, çok bir süre dur. Dur o zaman dur. Oğlum nasıl da öldük ama ya. O zaman bombalar geliyor diyelim.
Kötüyüm usta.
Yok. O zaman burada bitirelim videoyu. Evet, bitirmeden önce size bir şey söyleyeceğim.
Yanımdaydın, gözlerinde Ama hiçbiri bu kadar yakmadı.
Ay. Değil.
Yani bilmiyorum.
Şimdi kanalda
Beceremedim usta.
ne diyeyim?
Akıllı, uslu bir baba olmayı.
Nerede benim şeyim?
Akşamları vaktinde maç seyretmek.
Şimdi bakın bu videomdan
Pazarları evinin önünde araba yıkayan bir baba olmak.
Evet. Bu benim arkadaşımın kanalı ne var? Buna kesinlikle
Ben o yüzden böyle
destek <coughs> evet, bunda bakın.
Anla işte be usta, anla ya. Sen anlamazsan kim anlayacak?
Bakın burada bir yerde bir beni ünlü yapmıştı.
Sen de haklısın.
Yigit_gamer42 yani benim. Benim, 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 benim. Benim. Ünlü oldu, ünlü oldu. Her neyse. Şimdi ne yapak?
Hadi hadi ver şunu. Hap ver hap ver.
Evet, bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.